Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 11 Kasım 2021 Perşembe günü günlük Covid-19 hasta tablosu. Toplamında Türkiye genelinde 356.004 test sayısı, vaka sayısı 24.898, vefat sayısı 197, iyileşen hasta sayısı 24.360. Birinci doz aşılamadaki uygulama 55.757.564, ikinci doz 49.472.726, üçüncü doz uygulama 11.546.753. Ordu, Amasya, Muğla, Osmaniye, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Edirne bunlar mavi renkte. Şanlıurfa maalesef hala kırmızı. Bayburt sarı renk. Ağrı, Bitlis, Mardin, Bingöl, Muş, Siirt, Diyarbakır, Batman bunlar turuncu renkte. 11 Kasım vaka oranı ise 6.99.